İyi günler bilimseverler. Bu konumuzda kütlenin kaynağını ve Higgs okyanusunun kütlenin kaynağını nasıl verdiğini anlatmaya çalışacağız. Biliyoruz ki biz kütleyi enerjiye çeşitli yollarla dönüştürebiliyoruz. İşte atom bombası, nükleer reaktörler ve benzeri şekillerde kütle enerjiye dönüşebilir. Ama Einstein'ın denklemini incelediğimizde, izafiyet teorisindeki denklemini, maddenin enerjiye dönüşebildiği gibi, yani kütlenin enerjiye dönüşebildiği gibi enerjinin de kütleye dönüşebilmesi gerekiyor. Bunu engelleyen herhangi bir durum yok. Peki soru, enerji kütleye nasıl dönüşür? İşte bugün yanıtlamaya çalışacağımız soru da tam olarak budur. Einstein'ın izafiyet teorisindeki formülü gerçek olarak E eşittir mc kare olarak geçse de bu özel halidir. Gerçek formülü E kare eşittir m kare çarpı c üzeri 4 eksi p kare çarpı c kare olarak adlandırılır. Yani işin içerisine momentumu da katmamız gerekir. İşin tabii ki matematiğine girmeyeceğiz. Merak edenler için formülün tam ve açık halini, daha genel halini verelim. Higgs okyanusu ve kütlenin kaynağı. Eğer bir Higgs alanının değeri sıfırdan farklı ise, ki bunu diğer konumuzda anlatmıştık. Eğer hepimiz bir Higgs okyanusunda yüzüyorsak, o zaman bunu hissetmemiz, görmemiz veya bir şekilde bundan haberdar olmamız gerekmez mi? Kesinlikle. Modern kuram haberdar olduğumuzu iddia ediyor. Diğer elinizle kolunuzu tutun ve ileri geri sallayın. Kolunuzun kütlesini ileri geri hareket ettiren kaslarınızın işleyişini hissedebilirsiniz. Eğer bir bowling topunu tutarsanız kaslarınızın daha çok çalışması gerekir. Çünkü hareket ettirilen kütle büyüdükçe uygulanması gereken kuvvet de artar. Kütle büyüdükçe kuvvet artar. Bu da ivme yasasıdır Newton'un. Bildiğiniz gibi F eşittir M çarpı A, yani kuvvet eşittir kütle çarpı ivme ile alakalı. Kütle büyüdükçe tabii ki daha zor hareket ettiririz. Daha fazla kuvvet uygulamamız gerekir. Bu anlamda bir cismin kütlesi onun hareket ettirilmeye karşı olan direncini temsil eder. Daha kesin bir dille söylemek gerekirse, kütle bir cismin hareketinin değiştirilmesine, yani önce sola, sonra sağa, sonra yeniden sola gidişlerde ivmelere karşı direncini temsil eder. Ama ivmelenmeye karşı bu direnç nereden geliyor? Veya fizik diliyle ifade edersek bir cisme eylemsizlik özelliği nereden geliyor?
Eylemsizlik, duran bir cismin durmaya devam etmesi, hareket eden bir cismin de herhangi bir kuvvet uygulanmadığı zaman sabit hızla hareket etmesine verdiğimiz bilimsel isimdir. Maddenin ortak özelliğinden biridir arkadaşlar. Maddenin diğer ortak özellikleri de zaten kütle, hacim ve tanecikli yapıdır. Eylemsizlik burada önemli. Çünkü eylemsizliğin yani direncin nereden geldiğini anlamak için Higgs okyanusunu anlamanız lazım. Bölüm 2 ve bölüm 3'te Newton, Mach ve Einstein'ın bu soruya kısmi cevap olarak öne sürdükleri önerileri gördük. Bu bilim insanları örneğin dönen kova deneyinde ortaya çıkan ivme gibi ivmeleri ona göre tanımlayabilecekleri bir durağanlık standardı belirlemenin peşindeydiler. Newton için bu standart mutlak uzaydı. Mach için uzak yıldızlardı ve Einstein için önceleri mutlak uzay zaman iken sonraları kütle çekimi oldu. Ama durağanlık standardı ve özel olarak ivmelerin ona göre ölçülebileceği bir referans sistemi bir kere tanımlandıktan sonra bu bilim insanlarından hiçbiri bir adım ileriye gidip cisimlerin neden ivmelenmeye direnç gösterdiğini açıklamadı. Higgs okyanusu bize bunu verecek işte. Aynı zamanda bu direnç göreceğiniz gibi enerjinin kütleye dönüşümüyle doğrudan alakalıdır. Yani hiç kimse bir cismin ivmelere karşı çıkan özelliği olan kütlesini kazanma mekanizmasını belirlemedi. Higgs alanı sayesinde fizikçiler şimdi bu soruya bir cevap buldular. Kolunuzu ve tutmakta olabileceğiniz bowling topunu oluşturan atomların hepsi proton, nötron ve elektronlardan oluşmaktadır. 1960'ların sonlarında yapılan deneyler proton ve nötronların her birinin kuark adı verilen daha küçük 3 parçacıktan oluştuğunu ortaya koymuştur. Proton da 3 parçacıktan oluşuyor, nötron da. Ama elektron noktasal bir parçacıktır. Onun mesela altında şu anlık standart model adı altında hiçbir şey tanımlamıyoruz. Ama protonların dediğim gibi 2 üst bir alt kuark, gene nötronların ise 2 alt bir üst kuarktan oluştuğunu söyleyelim. Daha doğrusu üst kuark demeyelim de yukarı aşağı kuark dersek daha doğru olur. 2 yukarı bir aşağı, bir aşağı 2 yukarı şeklinde düşünebiliriz. Zaten protonun da artı 1 yüklü olması ve nötronun da nötr olması tamamen bu kuarkların yüklerinden kaynaklanır. Zannetmeyin ki proton ve nötron noktasal parçacıktır. Hayır. Proton ve nötronların içerisinde kuarklar bulunur ama kuarklar noktasal parçacıktır. Elektronlar gibi.
O zaman kolunuzu salladığınızda bütün bu kuarkları ve elektronları ileri geri sallıyorsunuz demektir ki bu da bizi ilginç bir noktaya götürür. Modern kuramın hepimizin içinde yüzdüğünü öne sürdüğü Higgs okyanusu kuark ve elektronlarla etkileşir ve onlara bir kütle verir. Tıpkı bir kaptaki balın içine daldırılan ping pong topunun hareketlerine direnç göstermesi gibi Higgs alanı da bu parçacıkların ivmelenmesine direnç gösterir. Bu direnç bileşen parçacıklar üzerinde bu çekme sizin kolunuzun veya tutmakta olduğunuz bowling topunun veya fırlattığınız bir cismin veya bir 100 metre yarışında bitiş çizgisine doğru ilerlerken tüm gövdenizin kütlesi olarak algıladığınız şeye katkıda bulunur. Bu yüzden biz Higgs okyanusunu hissederiz direnç olarak. Bir cismin ya da diğerinin hızını değiştirmek üzere onlara ivme kazandırmak için günde binlerce kez uyguladığımız kuvvetler aslında Higgs okyanusunun direncine karşı savaşan kuvvetlerdir. Bal benzetmesi Higgs okyanusunun pek çok özelliğini ortaya koyar. Bala batırılmış bir pimpon topu ivmelendirilebilmek için bodrumdaki masada pimpon top oynarken uyguladığınız kuvvetlerden çok daha büyük kuvvetler uygulamanızı gerektirir. Çünkü balın ne yapıyor? Onu engelliyor biraz. Aynı şekilde Higgs okyanusu da pimpon topunun bala batırılmış gibi olmasına benzer şekilde ne yapıyor? Kütle kazandırıyor. Enerjiye kütle kazandırıyor. Hızını değiştirmek için yaptığınız girişimlere bala batırılmış olmadığı duruma göre çok daha fazla direnç gösterir ve bu yüzden bala batırılmak sanki onun kütlesini arttırmış gibi davranır. Benzer şekilde her yerde var olan Higgs okyanusuyla etkileşmeleri sonucunda temel parçacıklar hızlarının değiştirilmelerine direnç gösterirler ve kütle kazanırlar. Bununla birlikte bal benzetmesinin haberdar olmanız gereken 3 yanıltıcı özelliği vardır. Birincisi, her zaman bala ulaşıp topu baldan çıkararak ivmeye karşı direncin nasıl azaldığını gösterebilirsiniz. Yani balı temizlerseniz bunu yapabilirsiniz ama Higgs okyanusunu temizleyemezsiniz. Parçacıklar için bu doğru değildir. Bugün Higgs okyanusunun bütün uzayı doldurduğuna inanıyoruz. Bu nedenle parçacıkları onun etkisinden kurtarmanın bir yolu yoktur. Bütün parçacıklar nerede olduklarından bağımsız olarak bir kütleye sahiptir. İkincisi, bal bütün hareketlere direnç gösterirken Higgs alanları yalnızca ivmeli hareketlere direnç gösterir. Sabit hızlı veya durağan hareketlere Direnç göstermez. Balın içinde hareket eden toptan farklı olarak uzayda sabit hızla hareket eden bir parçacık Higgs okyanusundaki sürtünme nedeniyle yavaşlamaz. Hareket hala sabit hızla devam eder. Ancak parçacığı hızlandırmaya ya da yavaşlatmaya çalıştığımızda, ivmelendirdiğimizde Higgs alanı okyanusu varlığını uygulamamız gereken kuvvetler yoluyla ortaya koyar. Üçüncüsü, temel parçacık yığınlarından oluşan bilindik maddeye gelindiğimiz zaman bir başka önemli kütle kaynağı daha vardır. Yani enerjiyi kütleye dönüştürüyor ama kütleyi sadece veren Higgs okyanusu değil tabii ki. Örneğin proton ve nötronları oluşturan kuarklar güçlü nükleer kuvvet tarafından bir arada tutulurlar. Gluon parçacıkları kuarklar arasında değiş tokuş edilerek onları birbirlerine yapıştırırlar. Latince gluon zaten yapıştırma demek. Deneyler bu gluon parçacıklarının yüksek enerjili olduğunu göstermiştir. Einstein'ın E eşittir mc kare denklemi enerjinin kendisini kütle olarak gösterebileceğini söylediği için proton ve nötronların içinde bulunan gluonlar bu parçacıkların toplam katkıların kütlelerine önemli katkılarda bulunduğunu görüyoruz. Yaklaşık %99 hatta kütlenin kaynağı proton ve nötronlardan bahsediyorum. Bu gluon parçacıklarının alışverişidir. Yani kuarklar arasındaki değiş tokuş alışverişidir. Geriye kalan %1'i ise Higgs okyanusunun direncinin vermiş olduğu kütledir. Dirence bağlı olarak. Bu nedenle daha doğru bir yaklaşım Higgs okyanusunun balınkine benzeyen direncinin elektron ve kuark gibi temel parçacıklara kütlelerini sağladığını düşünmektir. Ama bu temel parçacıklar proton, nötron, atom gibi bileşik parçacıklar oluşturmak üzere bir araya geldiklerinde başka kütle kaynakları da daha demin gördüğümüz gibi işin içine girerler. Fizikçiler Higgs okyanusunun bir parçacığın ivmesine gösterdiği direncin derecesinin parçacığın türüne göre değiştiğini varsayarlar. Bu da çok önemli bir cümle. Bakın foton mesela, fotonun kütlesi yoktur. Bu ne demek? Higgs okyanusuyla hiç etkileşime girmiyor demek. Ama diyelim ki farklı bir kütleye sahip bir parçacığı düşündüğümüzde bu Higgs okyanusuyla etkileşime girdiğini gösterir. Kütle ne kadar büyükse o kadar çok aslında Higgs okyanusuyla etkileşime girmiş demektir.
Bilinen temel parçacık türlerinin hepsinin kütleleri farklı olduğu için bu önemlidir. Örneğin proton ve nötronlar iki tür kuarktan oluşmaktayken bunlara yukarı kuark ve aşağı kuark adı veririz. Proton 2 yukarı ve 1 aşağı, nötron ise 2 aşağı ve 1 yukarı kuarktan oluşur. Yıllar boyunca atom çarpıştırıcıları kullanan deneyciler kütleleri protonunkinin 10.000'de 47'si ile 189 kat arasında büyük bir aralıkta değişen 4 farklı kuark parçacığı daha buldular. Fizikçiler kütlelerin bu kadar farklı olmasının nedeninin farklı parçacıkların Higgs okyanusu ile daha güçlü veya daha zayıf etkileşmesi olduğuna inanıyorlar. Daha doğrusu şu an biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kuarkları ben size söyleyeyim. Daha sonra ben standart modeli ayrı bir programda açıklayacağım zaten. Çok önemli olduğu için TÜBİTAK, özellikle TÜBİTAK'ın vermiş olduğu posterden. 6 tane kuarkımız var. Üst, alt, yukarı, aşağı, garip, tılsımlı. 6 tane kuarkımız var. Elektron da tek bir aileden oluşmuyor. Elektronda 3 tane ailesi var. Birisi normal elektron ailesi, birisi tau elektron ailesi, bir de müon elektron ailesi dediğimiz elektron ailesi de 3'e ayrılıyor. Bunların kütlelerinin hepsi farklı. Burada temel olan bu. Peki kütle veren nedir? İşte kütle veren onlara Higgs okyanusudur. Higgs okyanusunda ivmelenme onları kütle haline getirmektedir. Fizikçiler kütlelerin bu kadar farklı olmasının nedeninin farklı parçacıkların Higgs okyanusu ile daha güçlü veya daha zayıf etkileşmesi olduğunu biliyorlar dedik. Eğer bir parçacık Higgs okyanusunda düzgün bir biçimde hiç etkileşmeden veya çok az etkileşerek hareket ederse çok az direnç göreceği ya da hiç görmeyeceği için parçacığın kütlesi de ya çok küçük ya da sıfır olacaktır. Foton buna iyi bir örnektir. Fotonlar Higgs okyanusundan hiç engellenmeden geçerler ve bu yüzden kütleleri yoktur. Eğer tersine parçacık Higgs okyanusuyla şiddetli bir şekilde etkileşirse kütlesi de büyük olacaktır. Kütlesi elektron kütlesinin 350.000 katı olan en büyük kütleli kuark, üst kuark yani, Higgs okyanusu ile bir elektrondan 350.000 kat daha fazla etkileşir. Yani Higgs okyanusuyla ne kadar etkileşirsen, ne kadar direnç gösterirsen o kadar çok kütle kazanıyorsun demektir bu. Hiç etkileşmiyorsan kütlen sıfırdır. Foton, nötrino gibi parçacıklar buna örnek olarak verilebilir. Gerçi nötrino bazen o kadar küçük kütleli, çok çok küçük kütleli kabul edilebiliyor. Ama şu anlık bilim camiasında kütlesiz olarak kabul edebiliriz. Higgs okyanusu içinde ivmelendirilmesi daha zordur.
Kütlesinin de daha büyük olma nedeni budur. Eğer parçacığın kütlesini bir kimsenin ününe benzetirsek, Higgs okyanusu da paparazzi gibidir. Tanınmamış kişiler fotoğrafçı kümesinin içinden kolayca geçerler. Foton burada. Ama ünlü politikacılar veya film yıldızları gidecekleri yere ulaşmakta daha fazla zorlanırlar. Türkiye'de bilim insanlarını bir foton olarak görebilirsiniz. Çünkü toplumun içinden geçtiğinde hiç etkileşime girmiyorlar neredeyse. Bu da neden bir parçacığın kütlesinin diğerinden farklı olduğunu düşünmek için uygun bir yapı oluşturur. Ama bugün bilinen parçacık türlerinin Higgs okyanusuyla kesin etkileşme biçimleri konusunda temel bir açıklama yoktur demiş ama var. Higgs mekanizması diyoruz. Bu Higgs mekanizması önemli bir mekanizma. Yani tamamen etkileşimle değiş tokuş olarak tabi baktığında yok. Ama etkileşme biçimi değil, etkileşme konusunda baktığımızda var. Biçim olarak bilmiyoruz tabii ki. Sonuç olarak neden bilinen parçacıkların deneylerle ortaya konmuş olan özel kütlelere sahip oldukları yolunda temel bir açıklama yoktur. Bununla birlikte çoğu fizikçi eğer Higgs okyanusu olmasaydı bütün temel parçacıkların fotona benzeyeceğini, hiçbir şekilde kütleleri olmayacağını bilirler. Aslında şimdi göreceğimiz gibi evrenin ilk anlarında durum gerçekten böyle olmuş olabilir diyor ve burada kütlenin kaynağını açıklayarak olayı bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.